Sözleşmesi yaşatır. İstanbul.
Nil Başkanım, merhaba Pınar Başkanım, merhaba Hürmüz Başkanım ve diğer kadın kolları başkanlarım, bütün arkadaşlar ve basın mensupları. Cuma günü Edremit'te katledilen Sibel Zilkaya, kızlık soyadıyla Sibel Kaman ve Ayvalık'ta katledilen kadınımız için biz Edremit'ten başlattığımız eylemimize bugün Balıkesir'de valimizle görüşerek sonlandıracağız. Biz bayrağımızla, Atatürk'ümüzle Edremit'ten yola çıktık. Bugün bayrağı Pınar Başkanıma teslim edeceğim. Eğer bizim Edremit'teki kadın cinayetleri son bulmazsa, başkanım bu bayrağı sizden, sizden tekrar alacağız ve bütün kadınlarla Ankara'ya yürüyeceğiz. Yeter artık. Kadın cinsiyeti üzerinden, çocuklarımız üzerinden politika yapmayın. Bıktık, usandık, yeter, yeter, yeter. İsyandayız. Teşekkür ederim.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri
Politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Susma, sustukça sıra sana gelecek. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Vazgeçmiyoruz İstanbul Sözleşmesi'nden. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bayrağımı Pınar Başkanıma teslim ediyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Altı Eylül İlçe Başkanım, Karesi İlçe Başkanım, Edremit İlçe Başkanım ve İl Başkanımız hep beraber kadın cinayetlerine bir kez daha hayır demek için buradayız. Ne yazık ki bu hafta Balıkesir'de iki kız kardeşimizi daha cinayete kurban verdik. Ayvalık'ta üç çocuk annesi Birgül Çınar evli olduğu erkek tarafından ve Edremit'te yine üç çocuk annesi Sibel Zilkaya bir süre önce boşandığı erkek tarafından hayattan koparıldılar. İki kardeşimizin acısını da yüreğimizde hissediyoruz. Erkek şiddeti her geçen gün daha vahşi yöntemlerle can almaya devam ederken kadınları koruyan yasalar uygulanmıyor. Eğer alınan tedbir kararı uygulanmış olsaydı bugün Sibel çocuklarının yanında olacaktı.
Kadınları şiddetin her türlüsünden, özellikle de aile içi ve cinsel şiddetten koruma zorunluluğu, koruma konusunda zaman kaybetmenin ağır bedelleri ortadayken İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını kabul edemeyiz. Erkeklerin sahip olduğu bütün toplumsal haklar aynı zamanda kadınların da haklarıdır. Bu rejim eşit ve özgür yaşamak isteyen, kendi kararlarını veren, karar mekanizmalarında, istihdamda, hayatın her alanında var olma mücadelesi veren, itiraz eden, sorgulayan, kendi ayaklarında üzerinde duran kadınları tehlike olarak görüyor. Kadınları her türlü araçlarla baskılamaya, sindirmeye çalışıyor. kırk iki milyon hayatını pamuk ipliğine bağlayan bu sömürü düzenine itiraz ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadına Yönelik Şiddetin Sebeplerinin Belirlenmesi Araştırma Komisyonu'nda yaptığı sunumda, salgın döneminde kadına şiddet olaylarındaki artışın tolere edilebilir düzeyde olduğunu söyledi. Bir bakanın ağzından bu ifadeyi duymak, kızgınlığımızı ve kırgınlığımızı bir kat daha arttırmıştır. Yaşam hakkı en temel insan hakkıdır. Tek bir kadının eksilmesini bile tolere edemeyiz. Biz artık ölen kız kardeşlerimizin çetelesini tutmak istemiyoruz. Kadına ve cumhuriyet değerlerine savaş açan bu erkek egemen yapı, kapitalizm ve siyasal İslam üçlüsü kadınların sorunlarını gitgide derinleştiriyor. Bu sistemin uygulayıcısı A K P iktidarının kadının bedenine, emeğine, kimliğine yaptığı saldırılarına karşı cinsiyet eşitliğinden, emekten, laiklikten yana tavrımızı, kadın örgütlenmesini büyütmeye devam edeceğiz. Sessizce aramızdan ayrılan kız kardeşlerimizin duyuramadığı seslerini yükselterek çığlık olmaya, kadın cinayetlerini engelleyecek bütün adımlar atılana, İstanbul Sözleşmesi uygulanana kadar mücadeleye kararlılıkla devam edeceğiz. Katılımınız ve sesimize ses olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.